Gevşemeyin ve hüzünlenmeyin. Eğer müminlerdenseniz mutlaka siz üstün geleceksiniz. Eğer size bir sıkıntı isabet ederse, başka halklara da benzeri sıkıntı isabet etmiştir. Bugünleri insanlar arasında döndürüp dururuz. Bu, Allah'ın içinizdeki gerçek inananları ayırt etmesi ve gerçeğin tanıklarını belli etmesi içindir. Allah zalimleri sevmez. Müstean, darda ve zorda kalanın başvurduğu, yardım dilediği kudret. Kendisinden yardım ve destek istenen, eşsiz, benzersiz yardım kaynağı. Hayat denilen bu yolculukta iyi günler olduğu kadar sıkıntılı ve zor günler de başımıza gelecek. Bazen etrafımızda bizi anlayan tek bir kişi bile olmayacak. Kalbimizin kırgınlıklarını, yaralarını tam olarak anlatamayacağız kimseye. Belki de kendi ellerimizle yaptığımız hatalar kuşatacak zihnimizi. Göğsümüz göğe yükseliyormuş gibi daralacak. Ya da bize yapılan haksızlıkların altında eziliyor gibi hissedeceğiz. Ve bir ümitsizlik duygusu kendini yavaş yavaş hissettirmeye başlayacak. Bize rahmet etmeyi kendine farz kılan Rabbimiz, böyle zor zamanların herkese gönderileceğini, bunun Allah'a sınırda kulluk edenlerle gerçek inananların ayırt edilmesi için olduğunu söyler. İman edenlerin farkı, darlık zamanlarında Allah'a olan güvenlerini ve geleceğe dair ümitlerini kaybetmemeleridir. Zira sapkınlardan başkası Rabbin rahmetinden ümit kesmez. Müstean olandan sabır ve salatla yardım isterler. Duaları ve yönelişleri yalnız O'nadır. İyilik ve takvada birbirleriyle dayanışırlar. Kötülük ve düşmanlıkta değil. Müstean olan Rabbimiz, bizler yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Sabır ve salat üzere olabilmemiz için bizleri destekle. Kalplerimizi kuvvetlendir. Çünkü sana içtenlikle huşu duymayanlara bu ağır gelir. Tüm yeryüzü senindir ve dilediğini ona mirasçı kılarsın. Mutlu son, takva sahibi olanlar içindir. İnananlar için ileride ne bir kötülük ne de bir hüzün olacaktır. Rabbimiz, aramızda hak ile hükmet. Bizi niteledikleri şeylere karşı yardımına sığınılacak güç sensin. Sen çok merhamet edensin. Ey iman sahipleri! Eğer siz Allah'a yardım ederseniz, Allah da size yardım eder ve ayaklarınızı sağlam bastırır.